Herkese merhabalar. Şimdi videonun ikinci kısmına gelmiş bulunmaktayız. Kör kuyulardan çıkmış Esra bugün nasıl hayata bu kadar pozitif, bu kadar keyifli bir şekilde bakabiliyor? Kendini nasıl değiştirdi ve dönüştürdü? Kırılma noktaları neydi? Neleri alıp kabul ettiğinde, nelerle yüzleştiğinde hayat onun için daha çekilebilir oldu. Daha keyifli bir hale geldi. Çekilebilir olmanın ötesine geçti. Yaşamaktan keyif almaya başladı. <laughs> Şimdi bu yolda dediğim gibi psikoterapiler, yaşam koçları, değişik teknikler, NLP'ler, onlar bunlar birçok şey denedim. Her zaman evet, yani bir konuda ailem haklıydı. Esra her zaman bir yolunu bulurdu. Ben her zaman bir yolunu buldum. En vazgeçtiğim anda bile çıkışı bulabilmek için bir şekilde çabaladım. Belki de o yüzden hala hayattayım. Hani bu inadımdan dolayı, bu vazgeçmeyen yanımdan dolayı. Ama bu hayatta karşılaştığı, yaşadığım, birlikte yaşadığım, hayat yolumu paylaştığım kişilerden en çok, en çok, en çok kime karşı kurban psikolojisindeydim derseniz, ben babama karşı kurban psikolojisindeydim. Babamla gerçekten böyle şey, belki de ailede onunla çata çat mücadele edebilen tek kişinin ben olmam da buna nedendi. Ya da gerçekten bu kadar ona benziyor olmam da, iki deli, iki cambaz bir ipte oynamaz misali. Ben her zaman onun karşısına dikilebilen tek kişiydim belki de, bilmiyorum. Çok önemli değil. Ruhu şad olsun. En çok kızdığım ama bir yaşam koçumla yaptığım bir NLP seansında en çok da olduğum kişi babamdı. Öylesine bir ölüp gitmişti o zamanlarda onu fark ettiğimde. Ama ne kadar sevmiyorum babamı falan dediğim dönemlerim var. İzleyen kuzenlerim ve arkadaşlarım bunu bileceklerdir. Ve inşallah o da bir yerlerden beni duyuyordur, eminim duyuyordur. Zaten bunu biliyor. Ama bir kız çocuğu ne kadar sevmiyorum dese de hep onun babasının ya da annesinin de sırf baba için de değil, haklı olmasını ister için için. Yani yolumda öğrendiğim şeylerden biri buydu. Onu anlamayı çok istedim. Neden böyle biri olduğunu. Yani haklı olsun istiyordum. Haklı çıksın istiyordum. Buna çok ihtiyacım vardı. Tüm o yaşadığım baskıların sebepsiz olmadığını bilmeye çok ihtiyacım vardı. Yokluktan gelmiş bir adamın, ortaokulda okuyabilmek için ailesinden ayrılmış bir adamın Ben çok fazla şey beklemişim belki de ondan. Yani onun hayat hikayesini dönüp baktığımda ve sonrasında dönüştüğü adama baktığımda öyle bir şey başarmış ki bu kadar yargılanması değil de aslında ne kadar büyük bir şey başardığı için takdir edilmesi gereken bir şeymiş. Bunu ben bugün bu yaşımda görebiliyorum. O hayattayken göremedim. Ona kızmakla yetindim sadece. Ve onu haklı çıkarmak için bin türlü realite yaşadım. İşte o yaşam koçumla yaptığımız seanslardan birinde, ki o zaman boşanmıştım, şöyle bir şey fark ettim. Boşandığım evliliğimde, hani o geçmişte bıraktım, arkamda bıraktığım evliliğimde eski eşim Esra olmuş, ben babam. <laughs> Bildiğiniz o ilişkide babam gibi davranmışım. Babam bana nasıl davranıyorsa ben de eski eşime o şekilde davranmışım. O boşanma evresinde hikayeyi bilen ve yanımızda olan insanlar ne kadar beni haklı görürlerken ben bir anda aslında o kadar da haklı olmadığımı, o kadar da masum olmadığımı, o kadar da fedakar olmadığımla yüzleştim. Babamı anlayabilmek için babama benzediğim bir gerçeklik yaratmışım hayatımda. Ve bu da onun <laughs> temize çekmesiymiş belki de. Bunu fark etmiş olmak, en çok kızdığım insana benzediğimi ve aynısı olduğumu fark etmiş olmak gerçekten çok ağır bir yüzleşmeydi kendimle yaşadığım. Ve şeyi orada alıp kabul ettim. İyi bir insan olmayabilirim. Salt iyi diye bir şey yok. Salt iyi olmak diye bir şey yok kısmını işte o evliliğimdeki babama benzeyişim, babamın aynısını taklit edişim bana şey yapmıştı. İçinde bir karanlık olduğunu keşfettim. Benim bir karanlık yanım var dedim. Yani ama hani böyle şimdi burada anlatırken çok kolay ve çok hani bir anda yaşanmış bir farkındalık ama bunu sindirmek ve bunu hazmetmek çok zordu. İnsanın kendi karanlığıyla yüzleşmesi o kadar keyifli olmuyor gerçekten. Hani kendimden çok nefret ettim. Kendime çok kızdım. Kendimi çok suçladım. Belki de sırf o yüzleşmeden dolayı o yüzleşmenin sindirme sürecinde daha da kötüye gitti birçok şey benim için. Çünkü kendime karşı çok büyük bir öfkem vardı. Sonrasında da ilerleyen zamanlarda işte hayat akmaya devam etti. Ben en son artık şifalanmamda son adımı atan psikoterapistle çalışmaya başladım. Orada Aydın Hoca'nın işte o bana dediği, geçen videoda anlattım. Kendini niye bu kadar aşağılıyorsun? Kendine niye bunu yapıyorsun? Kendi kuyunu kazmak için neden bu kadar heveslisin? O da bir dönüm noktasıydı benim hayatımda. Ya gerçekten ben kendimin en büyük düşmanı mıyım acaba diye düşünmeye başlamama neden olmuştu o cümleler.
Hep böyle zihnimde bir yerlerde yankılandı. Ben kendimi nerelerde sabote ediyorum? Ben kendimi nerelerde haksızlık ediyorum? Ben kendimin düşmanlığını nerelerde yapıyorum diyerekten. Ve sonrasında da aslında birçok şey düzeldi, değişti ve dönüştü hayatımda. Ben daha çok kendimi kabul etmeye başlamıştım ama arayışım hiç bitmedi. Yani bu kadar yaralı, yalnız hissettiğiniz bir geçmişten geldiğinizde ve kendinizi aslında şifalandırmak için çıktığınız yolda keşfettiklerinizle hayatıma bakıyorum da o en yaralı olduğum anlarda bile kendi söküğümü dikemezken başkalarının söküğünü çok iyi dikiyormuşum. Hep insanların gelip dert anlattığı, işte fikir almaya çalıştığı bir insandım ve nasıl bir özgüven ve egoysa aslında bunun altında yatan, kendi hayatıma bakıyorum, insanlara bir de fikir veren bir tiptim. <laughs> Egoma sağlık. Ama bir şekilde de hep bir işe yaramış, hep birilerine dokunabilmişim. Çalıştığım iş yerlerinde sebepsiz insanlar darılıp bunaldıklarında gelip Esra bir sarılsana derlerdi bana. İçinde gizli bir şifacı varmış. Gizliymiş çünkü ben onu henüz görmeye ve kabul etmeye hazır değilmişim. O zamanlarda bile en böyle karanlık olduğunu düşündüğüm, en dipleri gördüğümü düşündüğüm zamanlarda bile kendi hayatıma katkım olmasa da başkalarının hayatına katkım oluyormuş. Bunu şimdi görüyorum. O zamanlar böyle bir şey yaptığımın farkında bile değildim. Yani olduğum ben, o kusurlu, o karanlık, o kötü ben bile ne kadar katkıymış ve hediyeymiş çevresindeki insanlara. Bunlar kırılma noktaları. Sonra bir Access Consciousness diye bir şeyle karşılaşıyorum. Bunlar hep tesadüfmüş gibi gözüküyor ama hiçbir şey tesadüf değil hayatta, bunu biliyorum. Hazır olduğunuz anda o hazır olduğunuz şey sizin karşınıza çıkıyor. Ben de demek ki artık o zaman hazırdım. Ve o hazır olduğum sistemi bir şekilde yıllardır süren arayışımda gerçekten işe yarıyor dediğim sistemi öyle buldum. Çok hızlı bir süreçtir benim Access'e girişim. İlk bar sınıfı aldıktan sonra böyle hızlı bir şekilde hem eğitmen olmaya karar verdim, hem foundation'ımı aldım, ileri seviye eğitimimi falan. Ve orada bir sürü araç verildi benim elime. Bugün geldiğimiz noktada kendimi şifalandırabilmiş ve daha şifalandırabileceği noktaları varsa, görmesi gereken kendiyle ilgili noktaları varsa bunu görmeye %100 gönüllü olan, bundan artık korkmayan, bu yüzleşmelerin ne kadar değerli hediyeler olduğunu fark eden bir insan var. Birine dönüşmüş oldum, bir kadın oldum. O yüzden kendimle mutluyum ve bu yetmez, kendi yolunda yaşadıklarından çıkardığı derslerle artık başkalarının hayatlarına da dokunuyor olabilmenin verdiği hazzı yaşayan bir Esra var ki hani şu hayatta herhalde en haz aldığım nokta o iyi ki varsını duymak. Aslında iyi ki siz varsınız. <laughs> O kısma sonra girerim yani, iyi ki varsınız. Benim geçtiğim yollardan belki çok daha ağırlarından geçip yine de pes etmeyip devam ettiğiniz için her gün, her dakika sizin başardıklarınızda bana devam etmek için Cesaret veriyor daha fazla katkı sunabilmek için insanlara. Neyse, velhasıl Access soru sormayı öğretti bana. Ben o tüm zorlukları yaşadığım süreçlerde Allah'a küstüm, Allah'a isyan ettim, Allah'la kavga ettim, inancımı yitirdim, inanmayı yitirdim. Hiçbir şeye inancım kalmadı çünkü kendime inanmıyordum ama ve lakin Access araçlarını hayatıma kattıktan sonra zaten belli bir noktaya gelmiştim. Hani tüm o yılların getirdiği süreç bana birçok şeyi fark ettirmişti ama kolaylığı da hayatıma çekmeyi öğrendim. Meğersem fark ettiğim noktalardan biridir. Ben hep her şeyin zor olmasına karar vermişim bir yerde. Buna nerede karar verdiğimi bilmiyorum. Eskiden olsa buna nerede karar verdiğimi bulmak için delirirdim. Ama artık bunun çok da önemi olmadığını biliyorum. Hiçbir şey bu kadar zor olmak zorunda değil. Bunları ben yarattım. Babamı anlamak için babam olduğum bir ilişki yarattım. Aslında sömürüldüğümü düşünürken ne kadar sömürdüğümü de fark ettim. İnsan olduğumu fark ettim. Bu Dilek'le yaptığımız yayın sonrası. Bu ara hayatımda çok fazla şey oluyor zaten, böyle hediyeler ard arda geliyor. Hani bundan daha iyi nasıl olur diye sormaktan artık dilim kuru, <laughs> dilim damağım kurudu ama gerçekten şükran doluyum yaşadıklarıma. Hayat hikayen çok kıymetli lafı Dilek'in. Bir şey düşünmeme neden oldu. Bu kadar melankolik, depresif, hayattan vazgeçmiş bir Esra'nın dünyaya ve evrene bakış açısıyla bugünkü Esra'nın hayata bakış açısı arasında bir fark var mı? Ya biliyor musunuz, hala çok anlamsız. Ya dünyada yaşadığımız her şey çok anlamsız. Ama Access araçları bana şunu öğretti ki hayatı bu kadar ciddiye almamak gerekiyor. Hayat bir oyun alanı. Ve biz burada kendimizce bir oyunu oynuyoruz. Rollerimizi belirliyoruz. Hayatımıza giren insanların rollerini de belirliyoruz. Bir o artık hayatımın senaristi olduğum farkındalığını bana kazandırdı. Ve gerçekten yeterince de güçlü olduğumdan dolayı hayatımda her ne yaşamış olursam olayım, her neye maruz kalmış olursam olayım, bunun tek sorumlusunun ben olduğumu bilmemi sağladı. Benim için yol buraya aktı. Sizin için ne olacak bilmiyorum. Onu siz bulacaksınız. Onu siz cesaret edeceksiniz. Sonrasında da o yayından sonra sürekli tekrar soruyordum. Yani hangi noktaydı gerçekten o kırılma noktası? Esra hangi noktada hayata dair bakış açıları hiç değişmemesine rağmen depresif bir insanken, melankolik bir insanken bugünkü bu kadına dönüştü? Hani bunu bulursam ve insanlara anlatırsam belki onlara da bir anahtar olur. Hayatlarındaki o değişimi dönüşümü başlatmak için. Soruların cevapları anda gelmeyebiliyor bazen. Bunun da bir anda geldi ama sorduktan çok sonraydı.
Evet, sırrımı açıklıyorum <laughs> arkadaşlar şimdi. Oraya geldik, o noktaya geldik. Ben bir noktada kusurlu olduğumu kabul ettim. Ve çok enteresan, bunu herkese hayatım boyunca söylemişim. İnsanlar gelip bana bir şey anlattıklarında ya insansın işte, etten kemikten yaratıldın, niye kendine bu kadar yükleniyorsun derken insanlara verdiğim aklı kendime vermiyormuşum. Eğer kusursuz olsaydım insan olmayı seçmezdim zaten. Büyük bir ihtimalle melek olurdum. Hani şu anki en yakın <laughs> tanım zihnimde kusursuzluğu melek olmak, yani saf sevgiden ibaret olmak, saf ışık olmak, melek olmak. Ama ben melek değilim, ben insanım, ben insan olmayı tecrübe ediyorum ve kusurluyum, hatalarım var, mükemmel olmak zorunda değilim. Açık bir yarayım, hata yapabilirim ve bunu her seferinde yapabilirim. Önemli olan o hata yaptığımda bununla yüzleşebilecek cesarete sahip olmak ve oturup ahlanıp vahlanıp kendimi yargılamaktansa tamam, şimdi bunu nasıl değiştirebiliyorum demekmiş. Gerçekten benim tüm kilitlerimi en son noktada açan ve artık geri dönüşü olmayacak şekilde hayatımı değiştiren şey kusurlu olduğumu fark etmem ve bunu gerçekten, gerçekten tam anlamıyla alıp kabul etmemdi. Bu öylesine bir özgürlük tanımış ki bana şimdi dönüp bakınca algılayabiliyorum. Artık hata yapmaktan korkmuyorum. Sadece yapıyorum. Hata yapmaktan korkmamak ne kadar büyük bir özgürlük. Çünkü biliyorum ki hatasız hiçbir şey yok. O zaman niye ben yıllarca kendime haklı olmak için, mükemmel olmak için, en iyi olmak için, ondan sonra herkesin en sevdiği olmak için ziyan etmişim? Ya da gerçek ziyan mı etmişim? Belki de bunca trajediyi var etmemin tek nedeni vardı. İşte kusurlu olduğumu, mükemmel olmak zorunda olmadığımı, hatalar yapabileceğimi fark edebilmek. Ha böyle olunca da, yani insan kendinin kusurlu olduğunu fark edince de şöyle bir enerji alanına geçiyor ve frekansa geçiyor sanırım. Artık böyle hata yapmamak için çabalamaktan çabalamıyorsunuz ya, bunun iznindesiniz, hata da yapabilirim ve her zaman doğru olmak zorunda değilim. Hata yapmıyorsunuz biliyor musunuz hata yapabileceğinizi <laughs> kabul ettiğinizde. Ya da artık o kadar kusurlarınızı yüzünüze vurmuyor evren. Çünkü siz farklı bir frekanstan işlevsel oluyorsunuz. Siz o tüm katılıkları bilinçaltınızda yarattığınız, çözmüş, dağıtmış, gevşetmiş ve akışı teslim etmiş oluyorsunuz. Ve çok enteresan, o Allah'la küsen, Allah'a inanmaktan vazgeçen, inanmaktan vazgeçmek diyemeyiz ama onunla kavga eden, Ona sürekli isyan eden Esra'dan geldiğim noktada öyle bir Esra'ya dönüştüm ki her an, her dakika tüm hücrelerimde hissettiğim bir Allah inancına sahibim şu anda. Yani bu senin için geçerli olmak zorunda değil. Ama benim için böyle. Şu an her bir cam parçasına aşkla bakabiliyorum. Ve bu inanılmaz lezzetli hale getiriyor hayatı. O yüzden tüm çabam, tüm emeğim, tüm uğraşım. Herkes keşke bu noktaya gelebilse ama bunun bir yol olduğunu da biliyorum ve hepinizin yoluna da saygı duyuyorum. Hepinizin seçimine de saygı duyarak artık hani kimseyi böyle çekiştirmeye çalışmadan, eskiden çekiştiren bir tiptim çünkü. Vakti geldiğinde siz de onu fark edeceksiniz ama burada anlattığım bu hikaye benim hayat hikayem ki biz insanlar hikaye dinlemeyi çok seviyoruz. Bu şekilde değişti dönüştü. Aslında bu kadar basit bir şeyi fark etmekle değişti dönüştü. Ama bu kadar basit bir şeyi fark etmek o kadar büyük bir fark yarattı benim hayatımda. Bugün etrafımda hayal edemeyeceğim insanlar var. Yani beni olduğum ben olarak kabul eden, olduğum ben olmama izin veren ve oldukları olmalarına izin verdiğim bir hayat yaşıyorum. O böyle üniversiteden sonra kendi ayakları üzerinde dursun, kendi hayatımı kendim olabileyim diye kaçtığım evde ben 3 yıl birlikte yaşadım annemle. Annemle keyifli bir iletişimim ve ilişkim var. Hatta ona bile katkı olabiliyorum şu noktada. Nereden nereye düşünün ki zamanında çok kızdığım insanlardan biriyle şimdi sevgiyle ve aşkla yaşayabildiğim bir anne kız ilişkim var. İnanılmaz arkadaşlarım, dostlarım var. Yolumda hiç karşılaşmayacağım insanlarla karşılaşıyorum. Evren bana sürekli hediyeler veriyor. Hiç ummadığım anlarda, ummadığım yerlerde geçmişten yıllardır görüşmediğim insanlar bir hediye gibi karşıma çıkıyorlar. Yüzüm gülüyor. O kadar da kötü bir hayat yaşamamışım, görüyor musun Esra diye evren bana artık hediyelerini sunuyor. O yüzden tekrar Metin Aran'ın o lafını çok seviyorum. Başka bir dünya mümkün arkadaşlar ve benim bir hayalim var. O hayal için bundan sonrasında çalışıyor olacağım. O mümkün olan dünyaya her bir can parçamız hazır olduğunda geçebilsin diye burada görevimin başında, işimin başındayım. Ve lütfen artık kendinize olmak zorunda olmadığınız biri olmak için zorlamayın diyebilirim. Bu benim hikayemde, bu benim kırılma noktalarımda. Tüm çıplaklığıyla paylaşmış oldum diye düşünüyorum. Umarım orada birilerinin kalbine dokunur ve birilerinin zihninde bir ampul yanmasına neden olur. Yol senin yolun, seçim senin seçimin. Her ne yaşıyor olursan ol, bunun bir nedeni var. Lütfen gör artık ve değiştir. Güç sensin. Her şey seninle mümkün.
Hepinizi seviyorum o zaman. Hayatın tümü size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Görüşürüz.
Now.